Sanal oyun dünyasından hepinize arkadaşlar, ben Berat. Bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi Bea'nin ikinci aksesuarı arı kovanı var. Ay sinirli kovan pardon. Birinci ballı şerbet yok, onu çıkaramadım ama bunu gördüğünüz gibi dükkandan 1000 altına aldım. Benim dükkana geldi gördüğünüz gibi sinirli kovan. Ben satın aldım direkt 1000 altına. Bu arada şeker kız sen diye 80 elmastan 79 elması ucuz atmışlar. Yine efsane bir indirim gelmiş Supercell'den. Hemen bir sayfasında atalım bir mücadele. Normalde Bea'nin birinci aksesuar çok güçlü yine aslında. Güzel bir aksesuardı. Ben değişmem ama ikinci aksesuar gelse demiştim de. Bu sinirli kovan da bayağı güçlü aslında. Hop şöyle bir iki dondurduk. Hop. Valla. Şimdi şöyle biz bir basalım. Gördüğünüz gibi bayağı hasar veriyor. İlk hasarı 500'den başlıyor. 1000'e kadar çıkıyor maksimum. Sıkıntı yok. Bir aksesuar ikini bir deneyelim. Nasıl olduğunu görelim çünkü ben de daha şu an aldım. Şu an oynamadım. Videoyu başlattım. Gördüğün gibi hasarı coşturuyor. Bence bu daha iyi mi derseniz değişir yani. Bence bakayım işte şuna basayım. Gördüğünüz gibi bayağı uzayacak mesafesi. Bakalım hem etrafımızda görmüş oluyoruz. Mesela orada Bibi varmış. Yani kontrol etme açısından da çok iyi. Güzel tuttuk onu. Daha doğrusu ben tuttum bayağı. Şuradan adam geliyor olabilir. Şöyle bir kontrol edelim biz. Ve efsane bir vuruş yaptık gördüğünüz gibi, görünmezdi. Nereye geleceğini tahmin ettim ve bastım adama, pompaladım. Şöyle bir ateşlemeye devam edelim. Aksesuarımız da bitti. Direkt şunu basalım. Yavaşlatayım adamı ben. Hop bala dondurdum ama adamın gol attı. Güzel bir gol attı aslında. Bir de hesaplaşma atalım.
Hemen tek hesaplaş, hatta çift girdim ben. Arı kovanı baya güzel yine de. Baktım arı kovanı gelmişti bir hafta önce. 2 hafta önce falan. Ben de 7. seviye yaptım Bea'yi. Aksesuarın gelmesini bekledim dükkana. Çünkü kutulardan çıkmıyor bana hiç. Bekledim ve geldi. Şunu şöyle basalım bir. Gördüğünüz gibi bir tane vurdum adam orada Darry'de. Evet, ucu ucuna kurtulduk. Yanlışlıkla oradan kaçamadım. Bizim adam da dalmasa iyi ama elle de alacak. Aldı, helal olsun. Ama mal herhalde biraz, çünkü orada niye Darry'de aldı o candan anlamadım ben. Ben gene kadar gelse sıfır çok iyi. Ve bayağı işe yaradı. Ah be. Arkadaşı doğacak. Bizimki de doğdu ama. Bizim buradan çıkmamız lazım acilen. Benim de aksesuarım bitti. Orada Max beni öldürecekken aksesuarına basarak bayağı hasar verdim ona da. Max'e de bayağı vurdum ben. Bayağı taşıdık aslında. Bir tane takım, ilk takım biz aldık. Bayağı da iyi oynadım. Öleceğim anda bir savunma gibi kullandım aslında aksesuarımız sinirli kovanı. Şu emzin fazla yükü var. Bizi rahatsız edebilir. Güzel ölmedim. Adamlar yine riskli biraz. Şu emzi oradan alabilsem, bir aksesuarımı alsaydı aslında canını azaltacaktım. Şimdi şuradan ben bir alacağım. Çok güzel bir tane vurdum ona ben. Onun ulti doldurması kötü oldu çünkü şu an bizi alacak. Ben arkadaşımın gelmesini bekleyeceğim. Başka şansım yok çünkü. Ve öldüm. Adamlar ikişer saatten sıkıştırdı. Olsun, siz de aksesuarı gelmiş görmüş oldunuz. Hem bir mücadele savaş topunda hem de bir mücadelede çift hesaplaşmada attım. Video beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka görüşmek üzere. Bay bay.